Merhaba arkadaşlar. Az önceki videoda birazcık sinirlenmiş olabilirim. Ve şimdi bunun part ikisini çekeceğiz. Seç Efe. Ama kameraya gözükme bak.
Tamam.
Gözükme. Gram gözükme.
Tamam. Seçtim.
Arkadaşlar yemin ederim ama hiç bakmıyorum. İndirdin mi?
Evet.
Tamam. Kapa gözünü. Hmm. Şunu seçtim. Açabilirsin gözünü. Şimdi. Güvenli mi?
Güvenli.
Okey. Seç. <clears throat> Güvenli.
Güvenli.
Güvenli. Sen kendikini seçmedin değil mi?
Tamam. Seçmedim.
Eminsin?
Eminim.
Videoyu izleyeceğim bak sonra.
Tamam.
Güvenli.
Güvenli.
İnşallah aynı şeyi seçmemişizdir. Hadi seç bir tane şey. Güvenli.
Bana mı güvenli?
Ya hayır. Söylemeyeyim.
Tamam.
Güvenli.
Güvenli.
Tamam seç. Güvenli. Arkadaşlar bu arada Efe şunu sordu. Kuzenim yani. Güvenli.
Tamam. Güvenli. Güvenli.
Seç. Seç. Oyun oynuyoruz.
Bunu
Öyle bir şeyler işte.
bunu seçtim.
Marketçilik gibi mi?
Sayılır. Ben zehirli. Ben kazandım.
Hayır. Ya.
Görüşürüz.
Görüşürüz.